Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde 10 yıl önce aramızdan ayrılan Profesör Doktor Necmettin Erbakan var. Milli Görüş'ün lideri olan Necmettin Erbakan'ı birçok Twitter kullanıcısı taziyelerini ve kendisine ait olan sözleri paylaştılar. Biz de ekranlarımıza yansıtmaya çalışıyoruz. Allah'a kul olmayan davasına er olamaz derdi Erbakan. Biz de kendilerine başsağlığı diliyoruz. Allah mekanlarını cennet eylesin. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.